Eren, bugün sizlerle maç çekiyoruz. Ve yanımda iki kuzenim var. Ama şu an büyük olan video çekiyorum. Küçük olan da yanımda. Ve işte tipe bak. Hoş geldin Arda.
Oraya. Hoş bulduk Eren abi.
Şimdi hani Survival'ın şey yaptı. İlk zaten şey oldu. Elindekini kalk. Elindekinden kalk. Ben acıktım ya. Arda yapma. Benim bir tane odun ya, 3 odunum, 2 odunum da ver, aldım ver lan.
Dur.
<laughs> Arda git şey yap ya.
Döverim lan. Allah Allah. Tamam tamam.
Arda düzgün konuş, harbiden kapatırım videoyu.
Tamam tamam.
Konuş biraz. Sen de konuş Kerem.
Arkadaşlar bugün ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Bir hata falan yaparsam kusura bakmayın.
Arkadaşlar hani bahsettiğim gibi bu hani şey ortağım değil, ortak mı? Ortağım değil, sadece kuzenim hani konuk olarak geldiler ikisi de. Sonradan Kerem de geldi. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk. Gelecek videoda
Evet arkadaşlar, bir videoda çekeceğiz Clash of Clans. Onda hani bu iki videoyu da stokluyorum. Bunu yarın şey yapacaksınız. Yarın izleyeceksiniz.
ben Clash of Clans'ı çekmeyeceğim arkadaşlar. Ben Minecraft'ta olacağım.
Ben Minecraft'ta çekiyoruz. Sonra Clash of Clans'ta çekiyoruz. 3 video oldu. Benim 3 günlük şeyden kurtardınız.
Beyler bugün ben çok heyecanlıyım.
Neyse yazmayayım bu. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve bir video beğenmeyi unutmayın.
Eren abi nerede?
Kanalımıza da abone olun. Efendim Arda.
Tamam bir dakika. Ha, buldum. Arkadaşlar beğenir ve paylaşırsanız abone olursanız bizi çok çok mutlu edersiniz.
Söyledim zaten.
İlk abonemiz olursunuz.
Hayalet gibi şey yaptım ben. Geldi. Arda kaç tane şey oldu sende?
20
Hayır, çevrilmiş olarak.
0.
Çevir o zaman.
Tamam ben biriktiriyorum.
Arda çevir çabuk. Ben ev yapmaya gidiyorum.
Ona
Suda yapalım mı?
Oğlum ne manyak şeylerim var ya.
o
Arda bana yemek bul.
16 tane dönüştürülmemiş odununuz varsa dönüştürürseniz 64 tane oluyor.
Evet.
Senin kaç tane odunun var?
Dönüştürülmüş olarak 64 artı 12.
Hı hı. Benimki 64 artı 32.
Eren abi biz ev yaptıktan sonra biraz taş kılıç falan zırh yapalım.
Efendim? Onlar da hani ileriki videolarda şey yaparız Kerem. Şimdilik bir hani hayatta kalmaya çalışalım.
Tamam.
O bize yeter. Taş şeyleri yapayım hani. Taş şeyleri yapayım. Neydi? Aletleri falan yapalım. Zırha sonra madeni falan ineriz.
Sonra zombi madenine ineriz.
Zombi madeni de.
Yani normal kazmadan yaptığımız zombi.
Neredesin abi?
Arda bir yer arıyorum da düz bir alan.
Ben fıstık gibi bir yer buldum herhalde.
Ama herhalde.
Herhalde. Ama kumlu bir yerde olabilir. Ama kumlu.
Abi bir adada. Koyun
Fark etmez.
Koyun da buldum.
da var.
Allah çarpsın.
Tamam onu gördüm zaten. Güzel olur mu ya?
Abimin olduğu yere gittin. Evet abi.
O başladığımız yer zaten.
Çok güzel bir yer.
Bir koyunu öldüremedin artık.
Sana hayaletim oğlum ben.
Dur lan dondu.
Ya.
Arkadaşlar biz geliyoruz.
Ah, reklam.
Ben koyun.
Geri geldik arkadaşlar. Arda burası güzel de aslında.
Bak benimki fıstık gibi abi.
Bakayım.
Dur.
Reklam sıktı.
Sadece bir ağaç var o kadar.
Abi ekran parlaklığını kıs.
Ama Arda adı filan adı ne ya? Ada filan olmasın.
Bak gel.
Ya.
Bak şuralarda falan.
Ah. Abi
Arda benim yer daha güzel bence.
Gel bak.
Uf, tamam geliyorum.
ekran parlaklığını kıs abi.
Sen neredesin bir dakika adını görmeliyim.
Ekran parlaklığını kıs.
Ben seninkini görmüyorum ki.
Arda neredesin?
Sen ne bileyim.
Ya arkadaşlar şu anlık şey
Kıssana.
Koyun gördüm. Allah çarpsın koyun gördüm.
şu anlık şeyde oyundaki adı Kerem olarak çünkü diğer küçük kuzenimin ismi Kerem. Arda bir dakika ben kumlu bir yere geldim ama.
Dur ben koyun avlamaya gidiyorum.
Arda bir dur senin ismini bir görsem. Şu an bir de izleyiciler görüp de bana ne saymışlardır var ya. İyi. Aa dur senin olduğun yer burası galiba.
Bir adam.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Neyse.
Ne alaka Arda?
Küfür hoşuma gitmiyor.
Ya sana ne? Vay benim sinirim bozuyorsun böyle.
İstediklerini yaparlar abi.
Ya hani küfür yazmasınlar da şimdi kötü bir olay da olmadı ki böyle saçmalasın. Arda neredesin ya?
Nerede? Abi ekran parlaklığını kıs. Erken bitecek şarjı göreceksin.
Arda neredesin benim? Şu an şey. Arda.
Ha.
Oha. Dur, maden buldum. Buraya evimi yapıyorum ben.
Neredesin ki?
Bilmem.
Abimin olduğu yerde de sanırım maden var. Galiba.
4x4 bir yer yapıyorum ben. Veya 4x4.
Gitti. Kayboldu.
Akşam oluyor. Ay be yedim.
Fark ettiğine sevindim.
Ben bir koyun daha bulsam yatak yapacağım da.
Önce kendine değil mi? Bir beni de düşün. Hayırsız kuzen.
İkinize de yatak bulana kadar ev yapalım. Evde kalalım.
Ben ev yapıyorum da bir Arda gelse.
Ya ne arıyorum ya, Allah Allah.
Koyun var. Ha neden bombalama atıyor? Göreceksin, göreceksin.
Ha ben yatak yapıyorum.
Biraz insan.
Arda ben uyumadan sen uyuyamazsın biliyorsun değil mi?
Bir crafting ya.
Beraber uyuyup şey yapmanız gerek.
Ne yapak? Benimki hazırdan olsun işte. Ben crafting de yapıyorum.
Sen bir yanıma gelip bir şu eve yardım etsen diyorum.
Ya arıyorum seni.
Bence
Ha! Uy derin bir madene düşecektim.
abi bir tane daha koyun var Eren'in abisi.
Siyah.
Siyah koyun. Siyah ya. Crafting'i koydum ya. Diyorsun abi. Bu dünya full koyun dolu ya.
Abi çok tırsıyorum.
Keşke koyunlarda et de sıksa.
O zaten var ama bizim sürümümüzde yok yani.
Bilgisayarda var o.
Allah.
Ay, gece oldu. Zombi modunu kapatın.
Zombi modu ne Kerem?
Ya zombiler hiç olmuyor.
Ya zombiler olsun.
Onu barışçılığa almak gerekiyor işte.
İşte barıştı.
Ama öyle haksızlık olur.
Ben sakın kılıç yapma, ben yaptım.
İkimize de mi?
Aha.
Ben de ev yaptım.
Tavuk mu? Al.
Aa, dur.
Al, Allah beni ne?
Bir çimen sesi duydum.
Ha?
Çimen sesi duydum.
Allah.
Arda herkes peşimde şu an.
Öldürsen sen diyorum. Aa, kazılmış blok.
Tavuk kaçamam. Kaçmam lazım.
Bir de önüne bir tane iskelet, bir tane kapı sıksa.
Abi neredesin ya?
Ben sığınağı mı yaptım? Sen de çabuk küçük bir şey yap.
Ya da yükseğe odunları koy. Aa, daha da yükseğe odunları koy. Ne yüksekten zombi gelebilir.
Arda hadi Arda ya. Üf.
Abi seni arıyorum.
Sen niye ayrılıyorsun ki benim peşimden?
Ha sen orada da yüksek bir yer ya.
Senin yatağın var mı?
Yok.
Neden yatak?
Sanki
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hani birbirimizi kaybettiğimiz için bir yöntem bulduk böyle yukarı doğru. Bir yöntem.
Sakın kıpırdama, geliyorum o taraflara doğru.
Tamam.
öldüm.
Ben senin adını görebilirim. Aa, Arda şey sağa dön sağa. Sola dön pardon.
Aha.
Sol.
Gördüm, Allah çarpsın ismini gördüm.
<laughs> Allah çarpsın niye gidiyorsun? Zıplıyorsun şu an.
Abi ben.
Yes, smoke life.
Ana lan.
Thug life. Yani smoke life.
Allah'ım ya.
Hadi gel aşağı in.
Evet. Balta, balta, o senin
O ev benim.
bir tane kazmayı al. Ay ne kazmayı ya balta.
Ya bekle dur. Benim evim neredeydi lan?
Hı, orada.
Yukarıya bir baksana, lanetlenmiş gibi.
Hata hata. Orada kalan bloklar hata. Aa, o kelimeyi bir daha kullanma.
Ne?
Lanetlenmiş.
Arda tuhaf bir ev yaptım.
Aynen. Yeah.
Genişletiriz.
Al sana kılıç.
Arkadan at.
Video içinde genişletiriz.
Dondu.
Attım.
Yok.
Bir dakika.
Geldi mi?
Dur.
Bye.
Şimdi böyle eşya falan.
Çekil.
Şunu yap.
Ben yatağımı koyuyorum.
Arkadaşlar şimdilik hepinize bay bay. Bu şimdilik hani Arda dur.
Öldü.
<laughs>
Allah seni ne yapmasın.
Arkadaşlar şimdilik hepinize görüşürüz. Çok saçma bir kelime oldu ama. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.